Merhaba, selamlar. Bugün uzun zamandır planladığım Jetpack Compose eğitimine başlıyoruz. Bu aslında oynatma listesi diyeceğim. Bu konuda Jetpack Compose'da inanılmaz detaylı ve farklı şekilde tüm detaylarıyla, tüm noktalarıyla ele alacağımız aslında bir konu olacak. Şimdi öncelikli olarak Jetpack Compose'a genel bir bakış yapacağız. Nedir, ne değildir gibi. Sonrasında tabii ki de daha da derinliklere, daha da terminolojisine aslında ineceğiz. Yepyeni projeler geliştireceğiz. Farklı kodlamalar, farklı örnekler yapacağız. Ancak bunlar tabii ki de daha ileride olacak. Şimdi Jetpack Compose genel bakışına baktığımızda mobil uygulama geliştirmenin temel taşlarından aslında biri olan UI, Android ekosisteminde de önemli bir rol oynuyor. Google geliştiricilere daha etkili, daha hızlı Android uygulama arayüzleri geliştirmesi amacıyla Jetpack Compose'u çıkarıyor. Yani XML ile geliştirdiğimiz, yani REST altında layout içerisinde geliştirilen XML dosyalarına artık veda edip Jetpack Compose ile Kotlin'i kullanarak arayüzler geliştiriyoruz ve bu modern yaklaşım bizim kodlarımızın okunabilirliğini de tabii ki de arttırıyor. Çok fazla avantajı ve birkaç tane de dezavantajı bulunuyor. Şimdi Jetpack Compose nedir diyecek olursak, Jetpack Compose Android UI geliştirmek için kullanılan aslında bir toolkit'tir. Şu anda zaten Android Studio üzerinden Jetpack Compose ile proje başlatabiliyorsunuz. Birkaç senedir böyle ve XML ikinci planda şu anda kalıyor bir proje başlatmak istediğinizde. Kaldı ki sektörde bu şekilde bu tarafa kaymaya başladı. Özellikle Türkiye değil, yurt dışında Jetpack Compose daha popüler. Türkiye'de yeni yeni entegre olmaya başladı. Temelde kullanıcı arayüzü tasarımını daha basit ve etkili hale getirmek amacıyla tasarlanmıştır. Aslında kullanıcılar, yani bizim geliştiriciler XML içerisinde bir şey tasarladığında bunu bağlamasıyla uğraşıyordu, farklı işlemleriyle uğraşıyordu ve temelde observe gibi paternler, birçok farklı patern ile aslında temelde hep aynı şeyi yapıyorduk. Jetpack Compose bu etkili hale getirme aslında noktası burada. Ne yapacağımızı biliyor. Yani ne yapmak istediğimizi, bir listeyi nasıl döndüreceğimizi vesaire zaten biliyor. Kaldı ki sektördeki neredeyse tüm uygulamalar da bu şekilde geliştiriliyor. Farklı geliştirmeler çok fazla yaygın değil. Temel manada aynı şekilde aslında uygulamalar geliştiriliyor. XML yerine Kotlin dili kullanarak geliştiricilere daha okunabilir, esnek bir kodlama deneyimi sunarken aynı zamanda reaktif programlama prensiplerini belirler ve canlı ön izleme gibi özelliklerle hızlı geliştirme süreçleri sağlar. Yani bizim aslında burada bir Flutter gibi biz kullanıcılara anında geliştirdiği UI'yi gösteren bir ön izleme var. Yani bu Jetpack Compose'da preview denilen bir olay. Kullanıcı artık uygulamayı build etmeden önce nasıl bir tasarım oluşturduğunu görecek ve özellikle bu zaten build alma süresi büyük olan uygulamalarda çokça işe yarayan bir yöntem. Canlı ön izleme dediğim olay zaten buradaki preview hızlı bir geliştirme sağlıyor. Kullanıcı geliştirdiği tasarımı build ettikten sonra uygulama içerisinde test edebiliyor. Build etmeden önce ne tasarladığını kendisi görebiliyor ve build time ile uğraşmamış oluyor. Neden Jetpack Compose? Burada daha az kod, Jetpack Compose ile geleneksel UI yani XML geliştirme yöntemlerine kıyasla daha az kod yazarak karmaşık kullanıcı arayüzleri karmaşık olmayan aslında daha az kod ile karmaşık kullanıcı arayüzleri oluşturabilirsiniz. Örneğin biz ne yapmamız gerekiyordu bir XML yapısında? Biz bir Recycler View oluşturacaktık XML'de. Bunun Recycler View'daki item'ın bir dizaynı vardı. Bu item'ın bir adapter vesaire vesaire vardı. Ancak şu anda Jetpack Compose üzerinde Lazy Column. Sadece bunu Lazy Column denilen bir mantığı kullanarak yeniden aslında aynı işlemi yapmış oluyoruz. Burada aynı iş daha az kodla yapılıyor. Bu da daha az karmaşık bir kod oluşturuyor. Kullanıcı tarafında da karmaşık kullanıcı arayüzlerini daha kısa sürede daha iyi şekilde oluşturmuş oluyoruz. Dediğim gibi daha hızlı geliştirme yine birçok farklı dosyanın etkileşimi yerine kullanıcı arayüzlerini tanımlamaya, prototiplemeye daha hızlı, daha kolay bir geliştirme sağlıyor. Sonrasında daha sezgisel, Jetpack Compose Kotlin'in gücünden yararlanarak UI kodunuzu daha okunabilir ve anlaşılır hale getirir. Bunun sebebi de senelerden beri geliştirilen Android uygulamalarında temel bir mantık olması. Örneğin bir Retrofit yapısı var. Retrofit yapısı View modele geliyor. View modelden veriler observe ediliyor. Observe edildiğinde bir değişiklik olduğunda kullanıcının gördüğü veri yenileniyor, değiştiriliyor veya kullanıcı tarafında bir event atıldığında, click atıldığında bu işlem yapılıyor. Artık bu yapılar standart olduğu için Compose ile birlikte bu yapının zaten kurgulanacağı bilindiğinden dolayı daha hızlı ve daha sezgisel, aslında ne yapacağını bilen bir UI mekanizması geliştirilmiş oluyor. Sonrasında daha esnek, Jetpack Compose her türlü kullanıcı arayüzü gereksinimini karşılamak için geniş bir widget ve API yelpazesi sunuyor. Bu da şu şekilde açıklayabilirim ki Material Design 3 ile birlikte, yani Material Design şu anda 3 versiyonu var. Buradaki versiyonda artık Jetpack Compose öncelikli, yani birçok örneğin slider gibi birçok kullanıcı UI'ında konumlandırabileceğimiz buton yapısı vesaire vesaire öncelikli olarak Jetpack Compose'a geliyor. Sonrasında XML'e geliyor. Yani siz eğer yepyeni bir kullanıcı toolkit'i, yani kullanıcının buton gibi UI'de kullanabileceği bir araç geliştirildiğinde bu öncelikli olarak Jetpack Compose'a geliyor. Sonrasında XML'e daha uzun ve daha sıkıntılı, aslında daha farklı bir süreç ile XML'e geliyor. Jetpack Compose artık her projenin geliştirildiğinde, yani bir UI anlayışı veya farklı bir view model tarzı verilerin aktarılması gibi bir işlemde Jetpack Compose temelli ilerlenmeye başladı aslında. Şimdi devam edecek olursak şu şekilde dezavantajlarına bakalım. Tabii ki de daha yeni bir kütüphane olması UI kütüphanelerine kadar olgun değil aslında. Şu anda Jetpack Compose ileri bir düzey, yani ileri düzeyde bir geliştirme sağlıyor UI'da. Ancak yeni bir kütüphane olduğu için sürekli olarak yenileniyor. Yani siz şu anda bu kaynağı izlerken bile bu kaynağı izledikten 5-6 ay sonra benim yazdığım kodlar farklı olabiliyor. Ya da internette YouTube üzerinden örneğin bir kaynak arattığınızda bu kaynak üzerinde, bu eğitimde yazılan kodlar eskimiş olabiliyor. Yeni bir kütüphane olması bu şekilde farklılıklar çıkarabiliyor. Tabii ki de sürekli olarak yeni, yani mesela scaffold denilen bir yapı var. Bunun yeni halini eğitimde eğer izlediğiniz anda hata aldınız, bunun yeni halini de görmeniz gerekiyor. Yeni hali nasıl, karşılaştığınız hatayı çözmeniz gerekebiliyor. Sonrasında daha az örneğin kaynağı hem güncelleme sürekli geldiğinden dolayı kaynaklar eskiyebiliyor ve şu anda sektör kaymış olmasına rağmen nispeten daha az kaynak mevcut Jetpack Compose ile. Ancak bu sorunu ortadan kaldıracağım ben eğitim setimle beraber. Şimdi bazı hatalar tabii ki de mevcut. Geliştirme esnasında yanlışlar da görebiliyorsunuz. Bunlar normal ancak zamanla geliştirilecek ve Jetpack Compose asla iptal edilecek bir kit değil. Şu anda oturma aşamasında ve kesinlikle XML artık terk edilmesi gerekiyor. Şimdi Jetpack Compose'u aslında detayına geçmeden önce sonraki bölümlerde detaylandıracağız. Ancak basit olarak kafanızda bir aslında kod, bir layout yapısı nasıl olduğunu göstermek açısından şöyle bir yapı kurguladım. Şurada mesela <clears throat> biz ne yapıyorduk XML'de? Bir linear layout açıyorduk ve linear layout'un içerisinde orientation'la horizontal veya vertical şeklinde bir dizilim gerçekleştiriyorduk. Artık biz Jetpack Compose'da şu şekilde column isimli bir yapı oluşturacağız. Column ne demek? Sütun. Artık column bu parantez içerisine yazdığımız her kod alt alta gelecek. Gördüğünüz gibi text'imiz burada var. Merhaba Jetpack Compose denmiş. Ardından button yapısı var. Gördüğünüz gibi button'da on click eventleri olan buton. Yani bu ne oluyor aslında? Bizim horizontal, vertical orientation'ını vertical verdiğimiz bir linear layout oluyor. Bu column yapısı. Text view'da bu şey, text view'umuz mesela artık bu şekilde, button'ımız bu şekilde, on click olacağı için gördüğünüz gibi on click olacağı için burada verimiz kendi on click yapısıyla beraber geliyor ve artık bu on click içerisindeki lambda içerisine bu butona tıklandığında ne yapılacak? Bunu yazacağız. Veya state yönetimi ile beraber artık biz bir veriyi güncelleyip onu takip etmeyeceğiz. Bir variable oluşturacağız. Yani bir state oluşturacağız artık. O variable değişkenlerimiz artık state olacak. Gördüğünüz gibi burada hatırlaması için gördüğünüz bir sıfır başlangıç değeri olan bir tane state atamışız. Bu bir veri tutacak ve biz gördüğünüz gibi buradaki butonda on click ile bunu arttıracağız ve artık o UI üzerinde bu count'un yazdırıldığı her yer artacak. Yani biz artık o veriyi yakalamak zorunda kalmayacağız. Zaten o verinin yazıldığı yerde ekranda her yer güncellenmiş olacak. Böyle muhteşem özellikleri var aslında. Bunu diyebilirim. Tabii ki de bunları daha da detaylandıracağız. Buradaki yapılar yabancı gelebilir. Hiç sorun yok. İlerleyen dönemde bunların tek tek ne olduğunu, nasıl kullanıldığını sizlere açıklayacağım. Ve sonuç olarak aslında Jetpack Compose Android geliştirmenin, Android UI geliştirmenin buna bağlı olarak da aslında arka planda view modeller de değişecektir. Geleceğini şekillendiren bir teknoloji olarak ön plana çıkıyor. Geliştiricilere daha hızlı, daha etkili, daha okunabilir kod yazma imkanı sunarak Android uygulama geliştirme süreçlerini büyük ölçüde etkiliyor, iyileştiriyor ve bu nedenle Jetpack Compose öğrenmeniz ve kullanmanız modern Android uygulama geliştirmenin anahtarlarından biri olarak karşımıza çıkıyor. Şu anda gördüğünüz ekranda bir Jetpack Compose uygulaması var. Bizim şurada compile edilen kısımda görüyorsunuz. Şu anda initialize ediliyor. Gördüğünüz gibi bir preview'umuz var. Burada preview anotasyonumuz var. Sıfırdan bir Android Jetpack Compose projesi açtık. Burada gördüğünüz gibi temelde Composable ile işaretlenmiş bir sınıfımız var ve mesela gördüğünüz burada greeting composable fonksiyonumuz var. Şu anda hiçbir şey anlamayabilirsiniz. Mesela şu şekilde preview kısmına gördüğünüz gibi anlık olarak herhangi bir değişiklik yaptığımızda anlık olarak yansımış oluyor aslında. Biz burada bu fonksiyonun anlık olarak yansımasını görmüş oluyoruz. Siz buraya ne yazarsanız yazın anında ekran çizilmiş oluyor yeniden. Bu şekilde hızlı bir başlangıç yaptık. Şimdi Jetpack Compose serüvenimize devam edelim.